Hepsini küçük küpler halinde doğrayacağım. Evet, havuçlarım hazır. Şimdi sırasıyla biberleri, patatesi, kabağı hepsini doğrayacağım. Evet, şimdi bir yandan tavaya zeytinyağını koyup ısıtıyorum. Önce havuçlar ve patatesler tavaya gidecek. Ondan sonra sırasıyla biberler. Şimdi havuçları ve patatesleri zeytinyağına atıyorum. Üzerine birazcık tuz ekliyorum. Şimdi kabağı hazırlıyorum. Evet, şimdi patatesler ve havuçlar güzelce parladı. Üzerine biberleri ekliyorum. Evet, içerisinde üç dört tane de mantar kullanıyorum. Mantarlarım da hazır. Bir tek brokoli kaldı. En son brokoliyi de çiçek çiçek ayıracağım. Şimdi bu sebze graten olacağı için zaten fırında pişecek. O yüzden sebzeleri tam pişirmiyoruz. Yarı pişmiş halde kalan pişmesini de fırında tamamlayacak ve üzerinde güzel bir beşamel sosla beraber. Şimdi kabakları ilave ettim. Şöyle bir çay bardağı kadar da bezelye vardı. Onu da ekledim. Şimdi şöyle şu boy bir brokoli çiçeği benim için yeterli. Bunu da çiçek çiçek ayıracağım. Şimdi brokoliyi ve mantarı da ekleyeceğim ama öncesinde biraz daha böyle kırmızı renk vermek için bir çorba kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Şimdi brokoli ve mantar da tavaya gidiyor. Ondan sonra beşamel sosu hazırlamaya başlayacağım. Şimdi üzerine birazcık cam kapak kapatarak buharlaşmasını ve kokuların daha iyi birbirine geçmesini sağlayacağım. Arada yine karıştıracağım. iki üç dakika sonra da ocağı kapatıp beşamel sosu yapmaya başlayacağım. Şimdi sebzeleri eklemem gereken sadece sarımsak ve fesleğen kaldı. Şimdi son kez karıştırıyorum ve ondan sonra ocağı kapatıyorum.
Şimdi sebzeler hazır. Fırına gitmek için üzerine sadece beşamel sos istiyor. İlk önce tereyağını eritip unu kavuruyorum güzelce ve ondan sonra içerisine iki bardak sütü azar azar ilave ederek ve sürekli karıştırarak, beşamelin sırrı bu biliyorsunuz. Ee, güzel bir beşamel sos yapıyorum. İçerisine de birazcık muskat, birazcık tuz ve birazcık da beyaz toz biber, karabiberin beyazını kullanacağım. Şimdi sütü eklemeye başladım. Beşamel sosum hazır. Artık altını kapatıyorum. Sebzelerimiz de hazır burada gördüğünüz gibi. Şimdi fırın kabını alacağım. Ama önce şu bulaşıkları bir kenara kaldırayım. Şimdi beşamel sosun içerisine bahsettiğim o beyaz biberden şöyle bir fiske ekliyorum. Muskat cevizi de ekleyeceğim şimdi. Bir fiske kadar yeterli. yüz seksen derece ısıtılmış fırında bir yirmi dakika kadar pişecek. Sebze grateni pişirmek üzere şimdi fırına gidiyoruz. Sebze graten fırında güzelce pişti. Artık servise hazır. Servis tabağımıza şöyle güzelce bir dilim çıkartalım. Afiyet olsun.